Elif nerede acaba ya? Elif'e bir bakalım. Oyun oynayalım. Hoppadık. Bir şey gördüm orada. Ne yapıyorsun?
Çikolata yerim.
Ama sen bebeklerine de yedirmişsin.
Karnımda doyurmuştum.
Ne yapmıştın?
Karnımda doyurdum.
İnanmıyorum. Bebeğin haline bakın. Ah Sıla.
Bir annene bakın.
Evet. Ah Sıla sen ne çektin Elif'ten ya? Çok kötü olmuş Elif bunlar.
Hı hı.
Sen de kötü olmuşsun. Hep çikolata olmuşsun.
Hı. Hayır.
Olmuşsun. Yüzün çikolata olmuş.
Hayır mama.
Tamam olmamış evet. Elif'in yüzü çikolata olmamış. Biz ay, bu ne?
Ay bu ne?
Ama Elif çok çikolata yersek karnımız ağrır.
Biraz yedim ama.
Birazcık mı yedin?
Hı hı.
Bebeklerine çok verdin mi çikolata?
Verdim.
Oo, hep üzülecekler çünkü onların karnı ağrıyacak.
O zaman yıkalım mı?
Bebişim. Yıkayalım.
Hadi.
Bunlar nasıl çıkacak acaba? Bir bakalım.
Hadi hadi üstünü çıkart.
Tamam.
Uy, düştü ya.
Evet.
Anne köpek sıktı mı?
Sıktım. Birazcık köpük sıktım.
Hmm, çocuklar mı ağlama? O zaman sen de üstünü çıkart.
Tamam. Ben de üstünü çıkarıyorum. Şöyle. Aa, çıkardım. Ay, boya olmuş. Çikolata olmuş.
Yakalayalım.
Ay soğuk mu su? Üşümesin ayakları.
Köpek var, köpek, köpek.
Atıyorum.
At!
Bir, iki, üç. <laughs> Sıla. Aa. Çıkıyor mu yüzü?
Yık çıkıyor.
Gel böyle gel bakalım. Hoppa. Gel gel gel.
Geldi.
Hadi otur biraz. Heh, yıka bak.
Sen de, sen de sılayısını yıka.
Ama Sıla'nın yüzü biraz yumuşasın. Çok kirli.
Hmm, benimki kirli. Ben, ben nasıl yıkıyorum öyle yıkayacağım.
Nasıl yıkayacağım? Hadi bana göster biraz. Dur şu Sıla'yı alayım. Hadi Elifciğim bize bebek nasıl yıkanır göster. Öyle mi yıkıyorsun?
Hı, Sıla yat. Arayası mı?
Yatsın tabii ki de.
Tamam. O, o zaman da kurarız tabii.
Evet.
Eyvah bu ne ya? Yak.
Ne olmuş? <laughs> Yak.
Anne.
Efendim?
Anne anne köpük nerede?
Köpük içinde. Sıkmıştım ben ona köpük. Bak böyle böyle yapsak köpük olur. Hoppa. Köpük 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 köpük. Görüyor musun?
Köpük oldu.
Evet.
Alalım.
Gözü yanmıyor mu onun?
Yanmıyor.
Yanmıyor mu onun gözü?
Evet bakıyor çünkü. Baksana.
Ama sen banyo yaparken diyorsun gözüm yandı diyorsun. Belki Sıla'nın da gözü yanar. Arının da gözü yanar. Yanmaz mı?
Yanmaz.
Senin niye yanıyor peki?
Benimki yanmazdır.
Ee, yanmazdır. Bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar dede.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, ne yapıyorsun sen?
Ben de yüzünü yıkıyorum, gözünü yıkıyorum.
Evet, biz size merhaba demeyi unutmuştuk.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi buraya geldik ya. Biliyor musun?
Ee, ne yapıyorsun sen buraya geldiğinde?
Yüzünü yıkıyorum.
Hadi bebişlerine şarkı söylemek ister misin?
Hı hı.
Söyle bakalım.
Bebişi, takla bebişi, takla bebişim, takla bebişim. La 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 la. Ay köpük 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 böyle böyle yak.
Tamam. Hoppa, hoppa.
Köpük oluyor.
Evet. Çıktı mı arının yüzü, bakalım mı?
Yok.
Aa, hiç ağzındaki çikolatalar da çıkmamış. Bu nasıl bir...
Yap yap köpekleri ben ben ben, ben yapacağım dur. Ama hep, hep köpük gitti ya. Hani yana. Ama çok ağır.
Çok mu ağırlaştı?
Hı hı.
Bakalım. Ay kalkmıyor. Kalkmıyor. Oo, sen kaldır, ben kaldıramadım. Kaldır bakayım. <laughs> Biraz çalıştı.
Hı hı.
Evet.
Ama köpük köpük böyle.
Tamam, biz bunları artık şey yapalım, kurutalım. Tamam mı?
Hani bu böyle böyle köpük yok.
Hoppala yap. Ama köpük çıkmıyor. Biz buna biraz köpük sıkalım.
Evet.
Kurutalım. Gelelim.